Bu. Her gün uzay. Bu da her gün güneş olmak demek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter yapıyoruz.
Tiger Flex, yenilenebilir kaplama yedek bacaklarıyla ölümsüz bir Tiger Flex, mükemmel sürat ve evet, yenilenebilir bıçakları da var.
Evet, karakter yapıyoruz ve bugün bölüm yerine yapacağız. Hemen arkadaşlar şuraya geçelim. Arkadaşlar ben küçük çocuklar yapacağım arkadaşlar. Aklımda elma var. Elma çocuk yapacağım. Burada muz çocuk yapmıştım arkadaşlar. Bu sefer de elma çocuk yapmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar ilk önce şuraya girip şuraya apple yazıyorum.
Beton finaliymiş bugün. Şurada goncalara.
Ve bununla ilgili bir şapka mı ne bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Mesela bu güzelmiş. Şu kazma arkadaşlar çoğu şeye çok yakışıyor çünkü bu. Apple yazalım yine.
Madem beni istemiyor, geri dönmemi istemiyor. Ben geri dönemeyecek şeyler yaparım.
Sevda yeni bölümüyle Perşembe akşamı Now'da.
Bence arkadaşlar bu uymadı gibi.
Yok yok. Gidecek bir yerim de yok.
Tişört bakalım.
Etrafımdaki herkese zarar veriyorum. Kimsem yok.
Ben buradayım. Geçmiş unutabiliriz. Tam bir yılan ya.
İlla da elma olacak diye bir şey yok arkadaşlar.
İnşallah o kıza aşık olur ya Rabbim.
Şey yapabiliriz mesela kırmızı renkte bakabiliriz.
Senin o erkek arkadaşın ortalığı karıştırmış. Benim oğlanı vurmaya çalışmış. Ben şimdi onunla ilgili ne biliyorsan anlatacağım bana. Rüzgar mı dedin? Rüzgar kaçırmış lan o. Küçük İbo, sen kimsin? Ben oğlunun ağzını burnunu kıran adamım. Ulan sen eceliğini susadın lan.
Arkadaşlar şuraya K-U-E-N yazdığımızda, yani Queen yazdığımızda şöyle kollar çıkıyor.
Biz babamla arkadaşız. Babam
Ben bunları çok kullanıyorum. Şunun adı neymiş?
Gaddar yeni bölümüyle Cuma akşamı Now'da.
Yanlış yere yazdım. Yazdım arkadaşlar.
Yaz en güzel armağan.
Kırmızı şey
İlk ısırıkla başlayan benzersiz yolculuk. Nefis kaymaklı dondurması, üzerinde fındık parçaları ve mükemmel
güzel görünüyor.
Havuza girecek misiniz
çırpılmış
Bu
çocuklar?
külahıyla Cornetto
nasıl?
Ha?
Classico kaymak. Cornetto'yla aç kalbine
Berkay sen havuza girecek misin oğlum?
Şuraya arkadaşlar Apple yazalım.
Merhaba, ben ING'nin selamlar. Ben de başka bankadayım diye. Bakıyorum senin için sıradan bir gün. Makine şubesi, işte büyük.
Çanta bakalım arkadaşlar. Şurada çanta
Keşke cepten halletseydin. Cepten halledebilseydik gelmezdik herhalde. Bankacıya bir şey danışmam lazım yüz yüze. ING'li olsaydım cepten bankacıyla hallederdim diye dedim.
şu şekilde.
Bak, Biz ING'lerin cebinde bankacı var. Senin şubeye gidip yapmaya çalıştığın şeyleri yapıyor. Merhaba. İndir bak. ING artık tamamen dijital. Aa, bu da dijital. Bak. ING farkı.
Çok güzel oldu.
Merhaba. Burası Sütaş'ın harika dünyası. Mutlu ineklerin yuvası. Süt aşkıyla kuruldu.
Sofralara, Sütaş'ın harika dünyası.
En şık yaz fırsatları Salonda.
Belki kafaya başka bir şey bulabiliriz gibi düşünüyorum.
Yeni tutardaki alışverişlerinizde 10.000 liraya varan anında indirim ve peşin fiyatına 9 taksit fırsatı sizi bekliyor.
Şu lambaları sıfır lambalarına mı bağlamışlar acaba? Saate göre şey yapıyor ha? Bir de otomatikman açıyor ha?
Dibinde bahar fırsatları.
Bu nasıl bir şey acaba?
Kapaklarını çevirmiş ha?
149.99 TL'den başlayan
Kötü.
Ona bakarsak bu daha
fiyatlarla.
Hep priz'i yaptık ama o kapaklarımız yanmıyor herhalde.
güzel. Neyse arkadaşlar, elmamızı yaptık. Arkadan birazcık kötü görünüyor ama bundan da bir şey olmaz arkadaşlar.
Otomatikman ya da patlak mı bu?
Ben onu anlamadım.
Evet, hemencik şunu kaydedelim.
Yandı bir de yanmıyor, bu da yanmıyor. Ha?
Yanmayamayacak mı o da?
Ergül'de Mayıs ayı boyunca KDV bizden.
Her şeyde elektrikli diyorsun.
Tüm modellerimiz KDV'siz fiyatlarla sizi bekliyor.
Ha, ocak da elektrikli. Ha, elektrikli mi?
Ama
Ha?
Yola çıktığımızdan içimizde bir ilerleme
o kriz anlar.
Apple Girl dedim ve kaydettim arkadaşlar.
Tabii elektrik çekilmiş ama aynı
Şimdi son olarak buraya bir şey yapalım. Hangi meyve olsun?
Geldi mi?
Meyve de olabilir.
Merkezden
Mesela panda yapabiliriz. O tarz hayvanlar da olabilir.
Hyundai showroomlarında.
Biraz döne döne düşünelim arkadaşlar.
Benim bir saati yok mu? Benim saatte yanıyor. Elektrikli zaten. Ona bakırsa şeye elektrik unutmayın diyorlar.
Tamam, bir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, bence videomuzu burada bitirelim.
Elektrik var.
Evet, bitirelim.
Senin demene göre elektrik aklı
Ve arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Hangi karakteri yapayım, hangi meyve yapayım söylemeniz yeterli.
Elektrik yok. Benim saatte elektriği mahalle kapatıyor, otomatik yapıyor.
Siz de bana bakarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeyim. Bu yüzü nereden buldum? Hemencik onu da söyleyeyim.
Eskiden de programlar tabii.
Sorabilirsiniz. Hemen arkadaşlar ben onu şu şekilde buldum. Çok kolay bulunması.
Buradan mesela elektrik olunca ben de
Arkadaşlar hemencik buraya giriyorsunuz ve buraya Baby Face yazıyorsunuz.
zaman var. Nereden alıyorlar acaba? Burada evin 3-5 sokak ileride işte.
Baby Face yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hemencik çıktı.
Hoş geldiniz.
Bunu ya diyorsun bunu.
Burada da aynısının şeyi var.
Şimdi kolay nacho yapacağız. Yanında da manuel avokado sosuyla birlikte lavaşları
Burada başka yüzler de var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz.
Adamlar bizimki
şeklinde keserek başlıyorum. Öncelikle manuel modda bir
Diğerlerini söylediğimi düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
öbürüne daha uygun, işlemlere daha fazla yapacağını o yeşil harcadı, kötü vermiş yani.
Görüşmek üzere. Bay bay.
alacağım kuruyan parçaları çıtır.